Bakalım neredesiniz? Terlikleri giy oğlum.
Bir saniye.
Burası. Hadi yürüyün.
Uçan yol.
Uçan yolmuş. Devam et Miraç.
Ama pek
Devam et. Koş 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 koş. Abisi neredesiniz?
Uçan yoldayız.
Uçan yolda terlikli yürüyorsun.
Göztepe Millet Caddesi'nde uçan yoldayız.
Nakkaştepe Millet Parkı.
Göztepe değil mi?
Yok. Nakkaştepe burası. Sen de koş Miraç'a yetiş.
Kaç tane Millet Parkı var?
Var öyle millet bahçeleri, millet parkları yapmış. Reis gel.
Burada fotoğraf çekiliyor. Girmeyelim oraya.
Tamam.
Sağa dön bu.
Orası gelinler için.
Olsun uçan yere şimdi geliyoruz. Ben size tanıtayım.
Evet. Devam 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 devam.
Burası Nakkaşlar tarafından.
Nakkaştepe.
Nakkaş.
Miraç gel. Miraç gel.
Burası 1450 yılında kurulmuş.
1450.
Evet, Hoptekler tarafından bulunmuştur. Özel marşları Hoptek Hoptek'tir zaten bildiğimiz türküdür.
Evet, gelin bakalım. Yolun sonu nereye gidiyor?
Yani burada uçuyorsunuz ama ya tahta düşerse?
Çok güzel olmuş.
Ölür.
Oğlum gitsene.
İlerlemiyor millet. Ben çok korkuyorum ya.
Çekil. Miraç önüne bak.
Tahtalara bir şey olursa
Ha ne olur?
düşer ölürüz.
Bir şey olmaz.
O kadar yerden düşsek bir şey olmuyor.
Aa güzel.
Var düşsek bir tane adam öldürmüş.
Bak harika bir.
Baba gitme oraya gel.
Ne olabilir?
Buradan ilerliyor biraz.
Yolun sonu nereye gidiyor?
Normal aşağı doğru iniyor.
Gelin bakayım. Tam resim yeri burası.
Hayır.
Hayır ne? Böylece yol devam ediyor. Çok güzel be.
Burası Hoptekliler tarafından 50 yılında bulunmuştur.